Partimize gelen insanları ne veriyoruz? Hediyeler veriyoruz. Please. O. Hediye. Bir şeyler daha vereyim. Bundan verdim. Başka, başka da başka. Başka, başka da başka. Bir kabul etmiyor ki. Aa, yanlışlıkla bunu çıkardım. İki tane koydum. Bir dakika. Hadi kabul et. Ya hiçbir şey vermiyor ki. Neyse, decline hadi. Neden ha? Ben de oyun çöktü. Vermene gerek yoktu. Evet arkadaşlar, <laughs> ben kabul ediyorum, o kabul etmiyor. Ha? Şimdi seninle. Ne yaptığını anlamıyorum ama neyse. Hayırlısı. Bana böyle şeyler gerekmiyor ya. Ben kabul ediyorum, çocuklar kabul etmiyor ya. Follow me diyor. Girsem bir şey yok. Şu an oyuncaklarım acayip azaldı ama benim için sorun yok. Şunu veremem, bunu Robux almadım. Takipçim bana verdi. Çok teşekkür ederim. Böyle şuraya. Limonata. Yes! The money. Parayı azaltayım dur. 2. <laughs> Çocuk nasıl yürüyorsa. Aa, aldı ya. Ne kadar nazik. Ritan da anca yürüyor. Hadi oğlum küçük küçük gel. Hecele Türkçe değil Roblox. Ay teşekkürler. Vallahi burada partiye davet edeceğiz. Limonetleri de tam kapının önüne çıksın diye koyacağız. Böyle ben şu Baba Pro'dan ne bu erkekmiş? Ben astım. Ay o da sosisli orada. Oha. 20 mi? Hadi hayırlısı. Aa, 2 TL sattı. Ham nam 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 ham nam nam nam. Sorun yok dedi. Bir tane daha alacağım. Neyse saklayalım hadi. Üf. Kendi limonatamdan alabiliyor muyum ya? Ha, yanlışlıkla şey yaptım. Kendi limonatamı alamıyorum. Bu arada arkadaşlar şuradan neredeydi shop? Shop'u arıyorum. Aa, bu da varmış. Bu 95'miş. 95 harcamış. Hadi al. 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 Thanks. Bir dakika, ben 10 TL mi yaptım? Yalnız Ritan Türk değil. Yalnız Ritan Türk. Neyse partimde başka kimse kalmadı ki. Yuh, 20 mi?
<sighs> Bu çok pahalı diyeceğim. Neyse yazdım ama şey oldu. Ha, burayı da kırdı. Dur yazamadım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve